Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Tasarrufu konuşacağız ve dolayısıyla bireysel emeklilik sistemini konuşacağız. Çok önemli değişiklikler var. Meclis tasarıda, tasarı mecliste üzerinde görüşülüyor. Bir iki tanesinin altını çizeyim. Konuğumuzla detaylı konuşacağız. Bir tanesini daha önceki programlarda da belirtmiştik. Devlet katkısı artık %25'ten %30'a çıkarılıyor. Bir ikinci değişiklik meclisteki tasarıyla birlikte artık kısmi çekiş hakkı geliyor bireysel emeklilik sistemine. Böyle alt alta çok madde var. Zaten meclisteki tasarının isimlerinden bir tanesi de bireysel emeklilik sistemindeki değişiklikler içeriyor. Bunların hepsine konuşacağız. Bir konu daha var konuşacağımız. Programı biraz ikiye böldük. Efendim katılım fonlarından bahsedeceğiz. Daha doğrusu bireysel emeklilik sisteminde faizsiz fonların, katılım fonları da diyebiliriz, getirilerinden bahsedeceğiz. Çünkü orada da çok ilginç gelişmeler var. Tüm bunları Katılım Emeklilik Genel Müdürü Sayın Ayhan Sincek'le konuşacağız. Siz de sorabilirsiniz. Bakış@ntv.com.tr bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Aynı zamanda yayın esnasında arkadaşlar bize ulaşacağınız diğer sosyal medya adreslerini de paylaşacaklar. Sorularınızı iletebilirsiniz. Süremiz el verdiğince cevap vereceğiz. Bakış başlıyor efendim. Evet efendim, Katılım Emeklilik Genel Müdürü Sayın Ayhan Sincek bizlerle canlı yayın konuğumuz, sorularınızı iletebilirsiniz dedik. Ayhan Sincek hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok değişiklikler var. Süremiz el verdiğince hap şeklinde konuşalım istiyoruz ama önce bir haberimiz var. Arkadaşlar bir haber hazırlamışlar. Böyle çok kaç kişi var, nedir, ne değildir, fon büyüklüğü nedirle yormayalım. Çünkü konu çok <laughs> masadakiler. Onları konuşmak, önceden bir haberi verelim istiyorsan, sonra detayları konuşalım. Efendim bir küçük haberimiz var. Kaç kişi sistemde, fon büyüklüğü ne oldu, ne gibi değişiklikler öngörülüyor bir izleyelim.
Bireysel emeklilik sisteminde otomatik katılımla beraber katılımcı sayısı 13 milyon 300 bin kişiye yaklaştı. 247 milyar lira fon biriken sistemde %25'lik devlet katkısı 22 milyar 554 milyona ulaştı. 18 yaş altının sisteme dahil edilmesinin ardındansa 162.296 çocuk sisteme giriş yaptı. Yatırımların fonlar aracılığıyla gerçekleştiği bireysel emeklilik sisteminde otomatik katılımla beraber faizsiz fon tutarı 49 milyar 710 milyon liraya, devlet katkısındaki faizsiz fon tutarı 3 milyar liraya ulaştı.
2021 yılı fon getirilerine bakıldığında en yüksek getiriyi altın ve katılım altın fonları sağlarken hemen ardından kamu dış borçlanma araçları fonları getiride 3. sıraya yerleşti. 2021 yılının ortalama fon getirilerine bakıldığında ise gönüllü BES'teki faizsiz fonlar %53 getiri sağlarken faizli fonların getiri ortalaması %34 oldu. Otomatik katılımdaki faizsiz fonlar ortalama %18 getiri sağlarken faizsiz fonlardaki devlet katkısı %16'yı geçti. 20 Aralık'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamadan sonra Bireysel Emeklilik Tasarruf ve Yatırım Sistemi Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Teklifle bireysel emeklilik sisteminde devlet katkısı %25'ten %30'a çıkartılıyor.
Evet efendim, özetle BES'teki durum böyle. Şimdi Sayın Sincek, önümde liste var. Meclisteki tasarıya gönderilen çok uzun, yani neredeyse önemli değişiklikler var. Bunlardan bir tanesi devlet katkısının %25'ten %30'a çıkarılması, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi geri kalanlarını sizden dinleyelim. Buyurun.
Evet, yıllardır 25 acaba düşürülür mü derken %30'a çıktı.
<laughs> Evet.
Müthiş bir bence hamle. Baktığımızda işte ekonominin gidişatı artı, TL'nin önemi, emeklilik fonlarının geldiği noktada 240 milyar TL'leri aşan bir fon büyüklüğü, sektör büyüklüğüyle birlikte %30'la müthiş bir bize yeni bir heyecan yarattı açıkçası. Biliyorsunuz Mayıs'ta da 18 yaş altı çıkmıştı bu sene. Bu yıl ki işte son bu yıl yapılacak, geçen yıl bu yıl ciddi hamleler var BES özelinde. Olumlu katkısı olacaktır.
Ne yapar? %25'in %30'a çıkarılması ne yapar?
Şimdi enflasyona yakın bir rakam baktığımızda son ayki enflasyonla işte 30'u aşan bir enflasyon, mevduat tarafıyla ciddi bir yarış vardı eskiden beri, hatırlarsanız bankaların hep mevduatlarıyla karşılaştırdık yıllar boyunca.
Şu anda sildi süpürdü zaten.
Ama bu tabii son 5 yıldır bundan kimse bahsetmiyor çünkü BES'in fon getirileri oldukça iyi. Hem konvansiyonel taraf hem katılım tarafında tabii ki.
Onu konuşacağız. Yani katılım fonlarını ayrıca bir konuşacağız.
Ya
25'in 30'a çıkarılması nasıl bir katkı sağlar?
bu ciddi bir şey oldu baktığımızda hani rakam %30 getiri iyi. Yani asgari ücret arttı.
Bir de asgari ücret de arttı galiba.
Buraya OKS tarafından da gelen katkılar da otomatik biliyorsunuz brüt ücrete endeksli o tarafı ile gelen rakam artacak.
İlk etapta etkisi nasıl olur dersek, bir, asgari ücret kadar katkı paylarını güncelliyoruz zaten mevzuat gereği. Hani eski hayat sigortalarında yapılmayan, unutulan yüksek enflasyon döneminde sonra da işte birikimlerin eridiğini gördük. Ama bu BES'in kuruluşundan beri 2003'ten bugüne bütün katkı payları her yıl asgari brüt ücret kadar arttırılıyor. Kişinin tabii ödeme gücüne göre fazla da yapabiliyor ya da yani kendine bağlı. Bu taraftan ciddi bir katkı olur. Biz 18 yaşın etkisini gördük. 170 bin yeni sözleşme girdi 18 yaş altı ki Mayıs'ta gelmişti. Altyapıların düzenlenmesi bir takım geliştirme de gerekiyordu. Çünkü 18 yaş altının işte hala reşit değiller. O fonun hakkı, değişiklik hakkı olmadığı için gibi sistemsel güçlüklerimiz vardı. Onları da çözdük. 30'la birlikte ciddi bir ivme olacaktır.
Ciddi bir ivme olacak. Şimdi sorular geliyor da bir tanesini seçtim. Çünkü bununla ilgili ben soracaktım. İzleyici adına sorayım. Mevcut olan sistemde kişiler de yasa çıktıktan sonra %25'in 30'a çıkarılmasından yararlanacaklar değil mi?
Tabii.
Yeni girecek kişileri kapsayacak bir şey yok. Herkesi kapsayacak.
Mevcut sözleşmeleri de kapsıyor. Yasa yürürlüğe girdikten itibaren DK'nın ilk hesaplanacağı genelde ayın son günü 28-29'u gibi rakamlar. Bir sonraki ayın 28-29'unda, çünkü bunun mutabakatı gerçekten meşakkatli bir iş, giren çıkan eden. Dolayısıyla mevcut sözleşmesi olanlar da yeni katkı paylarından 30'u alacaklar.
Yararlanacak. Peki.
Artı bir de tabii orada şeyden bahsedelim. Noyan Bey, 42 idi asgari ücret, 60 oldu şimdi.
Evet.
Yıllık brüt 60 bine çıktı. Yani 30 oldu.
En üst seviyede yararlanma.
18 bin TL'lik bir müthiş bir teşvik var burada.
Şimdi bir tasarıda bir madde daha var. BES'te kısmi çekiş hakkı ki yıllardır konuştuğumuz, benim de sistem kurulduğundan beri sürekli yazdığım ya şu kısmi çekişi verin, şu hakkı ki insanlar çıkmasınlar diye nihayet geliyor.
Evet. Çok şükür. Evet.
Nedir?
Evet, burada bu da kaç yıldır sektörün ağırlıklı önem verdiği.
Ne getirecek?
Tabii 2003'ten bugüne artık büyüdü, birikimler büyüdü, paralar büyüdü. İnsanların ihtiyaçları, işte ev alabiliyorlar, farklı arsa yatırımları, araç yatırımları olabiliyor. DK hak ediş süreleri çok önemliydi. Biz bunu, evet, devlet katkısı, orada da 10 yıllar, 56 yaş gibi onu kaybediyordunuz.
Devlet katkısı. Doğru.
Ev aldınız, paraya ihtiyacınız var, BES'ten çıktınız.
Çıkıyorsunuz.
O 7-8 yıllık süreniz heba oluyordu. Bu kısmi çıkışla o süreyi kaybetmeyecekler. Ana paralarının işte ikinci düzenlemeler gelecektir. %50'sine kadar
Ya evleneceğim, konut alacağım, herhangi bir şey yapacağım, eğitim için çekebileceğim, o hakkım var yani.
Parasını kullanabilecek. Eğitim, sağlık.
Bu güzel bir uygulama bence. Yani %25 ile 30 arada, yani bu ikisi lokomotif uygulama. Banka kredilerine teminat gösterebiliriz. Bu da güzel uygulama. <laughs> Bu da iyi.
Evet, bu da sektörün uzun zamandır çalıştığı, talep ettiği konulardandı. Burada da hani BES'teki performanslar çok iyi. Enflasyonun üzerinde son 4-5 yıldır. Kısa süreli finansman ihtiyacınız varsa BES'teki birikiminizi teminat göstererek ihtiyacınızı bankadan, BES'inizi bozmadan
Yani şöyle değil mi?
görün ne bir yardımcı olacak.
Evet. Yani şimdi yani şöyle, ben mesela çocuklarımın okul taksidi ödeyeceğim. Nakitim yok. BES'te tasarrufum var. Bunu alayım. Okul taksidi mi? Çocukların parası, okul parası ödeyeceğim. Bunu alayım, kapatayım dediğimde zaten BES'ten çıkmış olurum. Ama şimdi bankaya BES'teki o birikimi teminat olarak gösterip bankadan kredi alabileceğim.
Eğitim kredisi alabilir.
Eğitim kredisi ya da başka bir şey.
Başka şeyler olabilir.
Bu da şey.
Tabii sizde şimdi 3 çocuk olunca o BES'i
Evet, şimdi <laughs> ben doğru. BES'i bozmamak daha avantajlı.
evet.
Evet. Çok doğru. Şimdi toplu katkı payı bu da ilginç bir düzenleme. Toplu katkı payı ödemesiyle ilgili yıla ait devlet katkısı limitini aşan tutarın son yılların devlet katkısına konu edilebilmesi. Bunu tam açar mısın?
Şimdi burada da BES fonlarının son yıllardaki performansıyla birlikte yine işte diğer finansal piyasalar enstrümanlarıyla karşılaştırdığımızda oldukça iyi performans gösteren fonlar mevcut. Burada insanlar sadece işte asgari bir ücret tavanına da bakmaksızın çok büyük rakamlarla BES'e yatırım yapıyorlardı. Ama DK neydi? O cari yılın maksimum şeyini alabiliyordunuz, hakkını alabiliyordunuz. İşte 2022 için 60 bin TL. Bu yürürlüğe girerse bu yasada, diyelim siz 300 bin lira yatırdınız. İşte bu yıl 60 bin lirası için DK'nızı alacaksınız, devlet katkınızı. Önümüzdeki yıl neyse üst barem, o dilimdeki DK'yı hak edeceksiniz. Bu 300 bin toplam işte 3-5 yıl içinde süresi boyunca DK hak etmeye devam edecek. Bu da BES'e toplu girişlerin önünü açacak bir açıkçası bizim için yeni bir enstrüman olacak.
Bir şey. Peki çok kısa bir iki sorsam izleyicilerden çok kısa hemen cevap verebilir misin?
Tabii.
Çok kısa cevap verecekleri seçtim çünkü. Bir izleyicimiz diyor ki BES'ten daha önce çıkmıştı, tekrar giriş için yaş sınırı var mı?
Yok.
Peki bu soruya ben bir şey <laughs> çok kısa oldu.
Yok.
Yok, bitti.
Yok.
Hayır, buna ben bir şey ekleyeyim.
Her zaman girilebiliyor.
Evet. Şimdi şu 45 yaş üstü çalışanların talep etmelerinde durumunda otomatik katılım sistemine dahil olabilmeleri var. O da bir tasarıda.
Orada da o otomatik katılım işte 4 yıl önce çıktığında 45 yaş üstü dedik, hani süre az, girse olur mu olmaz mı?
Evet.
Ama şimdi artan teşvikle %30'la aslında hani çalışma süreleri de 56, emeklilik yaşı giremiyorduk.
Tabii ben giremiyordum mesela ona. Evet.
Ben de girememiştim.
Sen de giremiyorsun değil mi?
Uzun süre 60-65 yaşına kadar çalışan bir kitle de var. Aslında bunlar için de iyi bir, bizler için de yeni bir fırsat oldu. Devlet katkısı tarafı BES'teki %30'luk dilimin yanında aslında ekstra bir yeni bir dilim gelmiş oldu.
Ekstra olarak.
İki duble şey alıyordunuz siz söyleyin. Emeklilik için ekstra bir eski asgari bir ücret tavanının çarpı 2 kadar teşvik almış olacaksınız.
Bir kadar olabilir. Peki. Hemen araya bir soru daha katayım. Mehmet Bey diyor ki 4 kişilik bir aileyim. Çocuk ve eşime yaptırabilir miyim? Bir sıkıntı var mı?
Evet, 18 yaş altı malum Mayıs'ta çıktı. Ben bütün çocuklarıma yaptırdım. 18 yaş üstü ve <laughs> altında da olan eşimin de var. Aslında bizim ailenin çocuklarında var.
Çocukları yok mu?
Hatta çocuklarıma üçer
Yok deseydin zaten olay çıkar.
adet yaptırdım Noyan Bey.
Tabii.
Çünkü işte bu kısmi çıkış yoktu malum. Ama şimdi kısmi çıkışla birlikte çok adete de gerek kalmayacak.
Hı hı. Peki.
Tek bir BES sözleşmesiyle yönetebileceğiz.
Yani yaptırabilir izleyicimiz. Her 18 yaş altına da yaptırabilir. Şimdi son 5 dakikamız falan kaldı. Fonlarla ilgili çok soru var. Bu vesileyle fonları sorayım. Şimdi katılım fonlarında ilginç gelişme var. 2021'de ki bir önceki sene de vardı. Biraz ondan bahsedebilir misin?
Evet, katılım
Faizsiz fonlar yani.
faizsiz fonlar, katılım esaslı fonlar tarafında da bütün fonlar arasındaki seviyesi işte 50 milyar TL'ye ulaştı. %20'ler mertebesine geldi. OKS ile birlikte de bu ivmelenmişti. Diğer taraftan da katılım esaslı hemen hemen bütün şirketlerde fonlar mevcut. Artı bir de biliyorsunuz BEFAS gündemimize girdi bu sene.
Fon alım satımı, evet.
BEFAS'ta da bütün fonlar açılacak bu sene Nisan ayı içerisinde. Katılım fonlarının performansı da son 3 yıldır ayrışıyor konvansiyonellere göre.
Örnekleyelim.
Daha artı bir performans var.
Mesela.
Mesela geçen sene yaklaşık 8-10 puan daha iyiydi. Enflasyon üzerindeydi. Mesela %36'lar mertebesindeydi.
Hı hı.
Bu yıl tabii enflasyon rakamı Ciddi bir seviyeye ulaştı. Son 20 yılın en yüksek seviyesine. Ama gene burada da emeklilik sistemi, fonlar iyi bir sınav verdi. Ortalamalarımız 35-36 civarında. Katılım esaslı fonların ortalaması %55'ler civarında. Burada bir reel getiri var.
Bunun içinde altın var değil mi?
Altın var, işte döviz, altın fonu %75 getiri sağladı bu yıl.
Altın fonu çok ciddi getiri, %75 getiri.
İşte enflasyonun iki katı.
Şimdi de aynı getiri var mı Ayhan altın fonunda?
Bu yıl da tabii ki iyi başladı. Aynı şekilde devam ediyor. Tabii çok da bugün ayın 6'sı. 6 günlük getirilere bakmadım ama baktığımda pozitif. Yani yılbaşına göre, 31 Aralık'a göre artı gidiyor.
Peki katılım fonlarının sizin tabirinle konvansiyonellerden, yani diğer faizli sistemden yüksek olmasının temel nedeni ne?
Bir konjektür de aslında yardım etti. Daha hem Borsa İstanbul'un performansı diyebiliriz, hem işte altın tarafı, sanayi hisseler ağırlıklı bizim katılım endeksinde. Aslında oradaki performans ciddi etkiledi. Hatırlarsanız geçen senede bizim bir fonumuz, sektörün en yüksek getiri hisse fonumuz, getiri sağlayan fonu oldu. Onların etkisi oldu. Yani endeksel performanslar şeyi etkiliyor, siz söyleyin. Fonlardaki karmayı. Bir de katılım fonlarının karması da farklı. Orada da katılım endeksli, yani bizim müşterilerle diğer müşterilerin yatırım alışkanlıkları da farklı. Dolayısıyla bunlar da bir fark yaratıyor açıkçası.
Bir soru daha seçtim. 8 yıldır BES'im var diyor. 2 yıl sonra süre doluyor. Oğluma aktarabilir miyim?
Aktarma olmuyor BES'te. Toplu paranızı siz alırsınız, işte pay edebilirsiniz çocuklarınız arasında. Onlar kendi BES'lerine ekleyip devam edebilir. Ama böyle bir sözleşmeyi başkasına devri söz konusu değil.
Ki yani anladığım kadarıyla genç bir izleyicimiz, yani ikisine de devam etmesinde fayda var diye önerirsek bence daha mantıklı.
Tabii hani bir de şu da yanlış anlaşılıyor olabilir.
Doğru.
56-10 yıl doldu çıkmam lazım.
Evet, yok.
Öyle bir şey yok. İstediğiniz kadar kalabiliyorsunuz. Emeklilik döneminde hatırlatalım yine programlı geri ödememiz var. Burada da hem toplu para alma hem de istediğiniz meblağda aylık maaş bağlama seçeneğiniz var.
Gelir sigorta. Evet. 18 yaş altı BES'te başlangıç giriş aidatı var mı?
Orada bir pozitif ayrımcılık yaptı bütün sektör, biz de dahil katılım emeklilik olarak. Genelde sıfır kesinti var. 5 yıl kalmak şartıyla ve şeye ertelenen, çıkışa ertelenen bir giriş aidatı mevcut. 5 yıl kaldığınızda da onlar zaten otomatik olarak sıfırlanıyor. Çok ciddi ek faydalar konuldu 18 yaş altı BES'e. Çocukların işte psikolojik eğitiminden normal eğitim, oyundur gibi, diştir, gözdür, teminatı gibi bir sürü böyle check-up paketlerinin de olduğu inanılmaz geniş imkanlar var, ek faydalar var.
Alternatif. Ne kadar süremiz var arkadaşlar? Bir soru soracak. 1,5 dakika, güzel. Bir ay önce BES'e girdim. Bir yıllık BES parasını toptan yatırdım diyor. Devlet katkısı 25'ti. Şimdi 30'a çıkacak. Yararlanacak mıyım diye sorar.
Ne bu 2022 yılında mı? Ne zaman?
Girdim bir yıllık BES parasını bir ay önce. 2021'de.
21'in konusu malum, 21 mevzuatı bu, o var.
Aa, o var. Tabii. Toplu yatırdığı için izleyici.
Tabii 22'den geçerli olacak. 2022 yılı katkı paylarını içerecek.
Katkı payı. Evet. 10 yılımı prim ödemesi, 10 yılımı prim ödemesi yaptım. 35 yaşındayım. Ne zaman emekli olurum? 10 yılı dolmuş. 35 yaşındaymış. Ne zaman emekli olurum diye soruyor. Daha çok gençler ya.
Şimdi orada emeklilik haklarından yararlanması için, DK'yı tam alabilmesi için devlet katkısını 56 yaş esas olan.
<laughs> Devlet katkısını, evet.
Ya 10 yıl artı 56. Şimdi 35, 10 yıl 25 yaşına girmiş.
Çok
Devam ederse ama 56 birikimleri 3'e 5'e daha kar topu etkisi yapacaktır.
büyük bir birikim olur. Sözleşmeleri farklı firmalardaki 5 sözleşmem var. Birleştirebilir miyim? Çok kısa cevap kapatacağım.
Birleştirmeye de gerek kalmadı. Yani birleşme de olmuyor eskisi gibi.
Hı hı. Olmuyor.
Ancak emeklilik döneminde birleştirebiliyorsunuz.
Evet. Ayhan Sincek, çok teşekkür ediyoruz. Yani sorulara da cevap verdiniz. Hem gelişmeleri de aktardınız. Vallahi bayağı tempolu program oldu. Arada bir davet ederim. Gelin sorulara da cevap verin. Hem şu katılımdaki gelişmeleri, faizsiz fonlardaki gelişmeleri tekrar konuşalım. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet efendim, Ayhan Sincek, Katılım Emeklilik Genel Müdürü canlı yayın konuğumuzdu. Süremiz el verdiğince sorularınıza cevap verdik. Çok sorularınız var. Bunları önümüzdeki haftalarda diğer konuklarımızla paylaşacağız. Yarın cumartesi günü aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.